Washington Post gazetesinden şok iddia. Türkiye elindeki zenginleştirilmiş uranyumu Amerika Birleşik Devletleri'ne verdi. Haber gündeme bomba gibi düştü. Washington Post'a göre Türkiye, Romanya, Libya, Şili ve Sırbistan'la birlikte otuz atom bombası üretebilecek miktardaki yüksek derecede zenginleştirilmiş uranyumu Amerika Birleşik Devletleri'ne teslim etti. Küçükçekmece Nükleer Araştırma Merkezi'ndeki uranyum çok kıymetliydi. Tam beş kilo dört yüz gram. Bu miktarda uranyumla atom bombası üretilebiliyor. Ancak enerji ve sağlık gibi birçok alanda da bu uranyum kullanılabilirdi. Türkiye'nin böylesine değerli bir kaynağını neden A B D'ye verdiği bilinmiyor. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin İran gibi zenginleştirilmiş uranyum kullanan ülkelere karşı tavrı belli. Kendisi yüzlerce nükleer başlıklı füzeye sahip olmasına rağmen özellikle İslam ülkelerinin füze üretmesine karşı. Akıllara acaba Türkiye'den de bu yüzden mi endişe edildi sorusu geliyor.